Kalabalık toplanmıştı. Gökyüzünde hareketlilik vardı. Telefon kameraları binaya çevrildi. Büyük bir patlama sesi duyuldu. İsrail, Gazze şeridinin kuzeyine aralıksız bombardıman yapıyor. Gazze kentindeki farklı noktalara saldırdı. Derec mahallesinde bulunan Sahabe binası da hedef alındı. Bina yerle bir oldu. İşgal ordusu Beyt Lahiya, Beyt Hanun ve Erez sınır kapısı yakınındaki bölgeleri yoğun top atışlarıyla bombaladı. Yeni bir göç dalgası oluşmasına sebep oldu. Beyt Lahiya beldesindeki Gazze'liler Cibaliye mülteci kampına doğru yola çıktı. İşgal ordusu ayrıca Gazze şeridinin kuzeyi ve güneyini birbirinden ayıran orta kesimdeki koridora saldırı başlattığını duyurdu. Refah kentinde ise savaş uçakları çadırların bulunduğu alanlara saldırı düzenledi. Han Yunus kentinde bulunan Nasır Hastanesi'ne 15 Şubat'ta baskın yapılmıştı. Yaklaşık bir hafta öncesine kadar hastaneye yaklaşmak imkansızdı. Ancak umut verici bir gelişme yaşandı. Uluslararası kurumlarla koordineli olarak İsrail tarafıyla hastaneyi yeniden ziyarete açmak için iletişime geçildi. Çalışmalar başlatıldı. Temizliğe çok sayıda kişi katıldı. Çöpler kaldırıldı, eşyalar düzenlendi. Onarım yapıldı. Avrupa Hastanesi'nden bir jeneratör ödünç alındı. Elektrik sorunu geçici olarak çözüldü. Nasır Hastanesi'nde toplu mezar bulunmuştu. Mezardan cenazeleri çıkarma çalışmaları günlerdir sürüyor ancak bu oldukça zor. Çünkü İsrail ordusu cenazeleri kumların altında derine gömmüş ve üzerlerine çöp boşaltmış. Tüm zorluklara rağmen onlarca kişinin daha cansız bedenine ulaşıldı. Buna rağmen hala yaklaşık 2000 kişinin akıbeti bilinmiyor. Birleşmiş Milletler ise Gazze'deki toplu mezarların bulunduğu alanlarda kapsamlı ve bağımsız soruşturma yapılması gerektiğini açıkladı. İsrail'e tepkiler de devam ediyor. ABD'nin New York kentindeki Columbia Üniversitesi'nde geçen haftadan beri protestolar düzenleniyordu. Yüz yüze dersleri iptal etme kararı alındı, çevrim içi eğitime geçildi. Yönetimle öğrenciler arasında gerginlik arttı. Ancak bu gerginlik direnişin gücünü kırmaya yetmedi. Öyle ki protestolar diğer üniversitelerde de tekrar alevlendi. Yale Üniversitesi'nde oturma eylemi başlatıldı. Polis görevlendirildi. Onlarca öğrenci gözaltına alındı. Okuldan uzaklaştırma talebiyle disipline sevk edildiler. New York Üniversitesi öğrencileri de protestolara katıldı. Kamp kurdular. The New School öğrencileri de kamplı eyleme katıldı. Kaliforniya eyaletindeki Stanford Üniversitesi öğrencileri de Gazze için bir araya geldi. Başkan Joe Biden ise protestoları antisemitik diye niteledi.
I condemn the anti-Semitic protests. That's why I've set up a program to deal with that. I also condemn those who Don't understand what's going on with the Palestinians.
Ancak bu protestolar işe yarıyor. Siyonist lobi, Amerikan üniversitelerindeki gücünü yavaş yavaş kaybediyor. Columbia Üniversitesi, İsrailli provokatör profesör Shai Davidai'nin kampüse girişini yasakladı.
I have not just a civil right as a Jewish person to be on campus. I have a right as a professor employed by the university to be on campus.